Karakterleri, bütün şeylerini hepsini deneyeceğiz karakterleri. Başlarım bundan. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuna yeni başladık. Evet, aldık. Çok iyiyiz. Devam. Hop, aldım bunu da. İki vurdum tamam oluyor. Buna da iki vurayım. Yok, buna üçlük. Ama olmaz ki böyle ya. Sen benim leşimi niye aldın? Git lan. Gel de öldüreyim seni, gel. Bana atabiliyor. Nasıl atıyor ya? Neyse arkadaşlar, çok umurumda değil. Kovalamasam da olur, kovalasam da olur. Şimdi benim yapacağım tek bir şey yok kaldı. O da uçmak. Sonra kaçıp gideceğim. Hadi uçur ama. Uçur lan beni, uçur. Bak tır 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 etti. Neyse. Evet. Evet. Padişah geliyor. Gel buraya. Bitti o da burada. Bak arkadaşlar şimdi çat çat. Gelme hızlı çarpacak. Hadi hadi. Hop hop. Ama hayırdır, hayırdır. Değmez ki içime. Bak değil, hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Oğlum sen hayırdır ya. Cam basacağız. Değmez mermi. Değil la. Hop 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 hop. Ben 2 L B A B L B B A. Devam. Buna bin. Buna da bin. Şöyle yükseltelim. Evet sıçtık. Evet, kesinlikle öldük. Adamlar bizi yok etti lan. Adamlar bizi yok. Lan bombacı mülayim geliyor. Gel lan buraya mülayim. Mülayim mülayim. Ana atamadım değil mi? Ana. Bu da uzakçı. Bu da.
Bunu ben öldürmesi lazım ama öldüm. Ben işte öldürdüm. Geriye doğru kaç. Evet arkadaşlar. Bedava. Lan hep bedava. O yedikçi de benim olsun. Ha, onu kırdı bence. Yok, kırmamış. Arkadaşlar, şurada canımızı hızlı hızlı gideceğiz. Bak arkadaşlar, burada can basabiliyoruz. Çok zeki. Arkadaşlar, adam geldi üzerime, korktum. Bastım ulti hemen. Arkadaşlar, adamı açtım. Koy vursam mı düşünüyorum. Diyecek adam ama arkadaşlar yazık oldu bana. Adamla aynı seviyede gidiyoruz. Vursam ölecek. Ben nereye, o oraya, ben nereye, o oraya da bilmiyorum. Ay tekrar oynama, çıkış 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 çıkış. Yeter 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 lan yeter. Yanlışlıkla bir daha girdik arkadaşlar, çok üzülüyorum. Neyse, devam. Arkadaşlar, benim full 100 oynamam. Ne? O benim kanka, söyleyeyim kanka. Sen de benimsin. Ama ben sana bir şey diyor muyum? Demiyorum. Işık atan baby. Baby X large. Işık atan baby X large. Baby X large. Benim buradan kaçış. Topuk topuk. Topuk topuk. Tam topuk. Topuk topuk topuk. Son anda. Yok, söylüyordum. Aldım sapma. Arkadaşlar, o mu sence yener, ben mi? Ay, benim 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 demiştim. Arkadaşlar ben ha. Doğru lan. Ya. Seni böleceğim lan ortadan ikiye. Seni ortadan ikiye böleceğim lan. Hayır lan. Allah'ın sözünü gidin lan. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> ortadan ikiye bölerim. Lafıyla onu öldüm.
Arkadaşlar bakın. Hop. Ben geçer. Arkadaşlar bilerek kurmadım ya. Yeter. Ama ben onu oynayacaktım. Kaybedecektim arkadaşlar. Neyse. Uzatmayalım. Devam. Ben Poco'yla nasıl oynuyorum çok merak ediyorum. Oynamayacağım kesin ya. Kesin oynamayacağım. Çünkü biraz kötü oynuyorum onu. Ama kazanıyorum. Çünkü en sona. Evet son. Tamam iyi. Kanka arkadaşlar son günde Tomar 753 çok çıkıyor bana. Kim bu Tomar 753? Yani ilk günler çok çıkmaz da bir kere çıktı. Ama öncelik bu oyuna girmeden yani yüklemeden önce de birkaç yıl mı oldu falan. Yıl oldu aynen. Birkaç yıl önce de Tomar 153 görüyordum. Oh no. Hayır, Emz. Yapamazsın bunu. Arkadaşlar sence ulti sona mı yoksa başa mı? Joink atabilirim. Böyle at kanka, buraya at. Buraya gidiyormuş. <laughs> Ana bro ortaya mı? Aha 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 al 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 al. Oğlum git 8 bit git. Canını azaltmak istemiyorum 8 bit git. 8 bit git. Öldü mü? Ha 8 bit öldürdüler la. Güçlüyüz evet. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Hop. Hop. <laughs> Arkadaşlar Tomar 753. Arkadaşlar bu bana sıkabilir. Niye sıkmıyorsun? Sıkmaman lazım ama doğru lan. Arkadaşlar öldü. <laughs> Evet bakın. Niye yemedin lan? Niye yemedin? Öldü arkadaşlar. Bu adam da bir çık buradan, çık buradan, çık buradan, çık buradan. Arkadaşlar bakın Poco geldi. İlk Poco sen çalacak şimdi. Bir gitarın her zaman çaldığından doğru. Evet Poco çal gitarını bastır coşkunu bak hala çalıyor. Aslan yeğenim benim bak sana çalıyor. Yok vururken çalıyor değil mi? Çalmıyor mu vururken? 10 4 5 5 tane alırsan geberirsin. Ama doğrudan ben buna bir şey yapamam. Ama yapacağım. Yaptım. Aha. Bunun ismi neydi lan? <laughs> Yerden.
Öldük herhalde. Benim %100. öldük herhalde. Kanka benim burada ne yapacağım şimdi? Adam göremiyorum. Uçak. Aa, gördüm. Adam. Kanka şimdi adam bunu mu atacağız? Kanka bu daha büyük. Bu mu daha büyük? Bence bu daha büyük ya. Arkadaşlar bu kocaman atıyor. Biliyorsunuz. Git lan, sağlıkçıyım ben. Kendi sağlığımı kendim veriyorum. Sen bana sağlık veremezsin. Seni çok öldürürüm. Geber. Geber diyor. Geber. Evet arkadaşlar. Ya ben öldüreceğim. Oradan iki basırsın gördüysen. Gel lan gel. Tamam can basarım. Bak arkadaşlar şimdi bunu böyle orada korkacak altına sıçacak bak. Yanlış attım arkadaşlar ya. Ya <laughs> gel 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 gel. Gel gel gel. Hop. Hazır bekletirim. Hop hazır bekletirim. Öldü öldü. Öldü arkadaşlar bak şimdi arkadaşlar altına sıçacak bak. Burada burada. Oraya sıkmanın ne gerek vardı? Burada. Arkadaşlar mantıklı olan da bu zaten. Benim burada buna ölmemem. <laughs> Ama öleceğim, ölmeyeceğim bence, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kanka alanın dağılmasını bekliyorum. Git lan git lan git. Canım öldürmek istemiyorum seni, git. Git lan git oğlum seni. Ya. Alana götürüyordu. <laughs> Kanka. PUBG'de bütün alanlar daralır ya. Aynı onun gibi oldu. Ben kazandım, bir kazandım. Beni ulti attı, arkaya gönderdi. Ama ben bir şey dedim mi? Hayır. Çünkü Barley ile çok iyi oynuyor. Topukçu. Topukçu. Topçu ya. Top atıyor. Top atıyor. Oğlum bu video top olursa vuruyor. Çok güzel olur. Tekrardan. Arkadaşlar at bombayı direkt. Gelirse ölür yani. Şöyle gelmesin. Şöyle gelmez. Gelmezsen canını sıkarım. Canını sıkarım, gelme kankam. <laughs> Dedim canını sıkarım dedim. Gelme dedim, adam geldi. Al işte olacağım. Onu alan öldü. Hey, bir dakika dur. Önüne şöyle atarım kanka. Bir şuradan. Bir şuraya. Bir şuraya kimse olmasın. <laughs> Yapayım mı? Yapıyorum.
<laughs> Arkadaşlar, ben bir şeye güldüm ya. Pardon. Bir daha başlattım çünkü 12 kaldı geriye 8 dakika. 8 dakika sonra bir kapatacağım. Yani yayını. Zerra. Niye böyle toksit isimler var? Toksit mi? Toksit olan benim lan. 3 tane yeter. Ah şunu bir de. Ah. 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 Ah yani ah. Onu aldım, çıkamayacağım. Ölmedi. Ben onu kırabiliyorum kalkanı, değil mi? Yani mantıken öyle. Lan gider oğlum, seni öldürürüm lan. Git lan. Öldürürüm seni Rezo. Ay kızı değil lan Zero. Git lan. Öldük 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 öldük. Öldük öldük öldük. Git lan, git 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 git, herkes seni istemiyorum, git. İstemiyorum. Seni git. Öl. Öl öl, istemiyorum. Git ya git. Neyse öldürdük. <laughs> Ya ölmedi mi? Neyse. Arkadaşlar 8 ikinci olduk. Neyse. Nasipmiş. Nasıl oldu? <laughs> Benim %100 mantık. Aha, bu böyle <laughs> 1, 2, 3, 4, 4 tane, evet. Neden bu kadar fazla vardı? Ya, eski de oldu. Öleceğiz, topuk topuk. Topuk topuk. Topuk lan topuk. Oğlum topuk. Ben burada öldürebilir miyim? Hayatı sorgula Ahmet. Hayatı sorgula. Öldürebilir miyim? Öldürürüm lan, öldürürüm. Kimmiş lan o? Korurum öyle öldürürüm. Tomar. Ben Tomar 753. Daha da gerisi yok. Git. Git. İstemiyorum seni, git. Git diyorum, git git git. Özür dilerim seni, git. Ya git dedim, git dedim, git dedim, git dedim, git hadi. Demek ki küfürbaz. Küfürbaz, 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 küfürbaz. Bana, bana, bana.
<laughs> Ama daha çok var. Daha kaç var lan? Çok düşün. Neyse. Topçu Ahmet. Topuk topuk. Ha, bunu ne? Tank yok lan, bu değil. Topçu. He, topçu bak. Tamam. Tamam, bu tank. Alan kontrolü. Destek. Topçu. <laughs> Ne alaka? Tank bu doğru tank. Yüksek hasar. Yüksek hasar ilk savaşçı. Kanka böyle bir renk yok. <laughs> Bakmayın yanıma öyle. Ama renkler aynı. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Aha, siz ağlayın, ağlayın mı? Ne alaka lan? Oyuncu ünvanı ağlayın. Ünvanlı. Ünvanlı. Bunda ne? Jello. Neden böyle yapıyorsun Ahmet Yasin? İsmimi ayıklıyorum. Ha, alıyor. Ha, bunları alıyoruz herhalde. Ustalık. Kanka usta güreşçi. Güreşçi mi bu? Güreşçi değildir ya. Kanka biz Nita'ya geçecek artık. Nita'yla artık oynayalım, tamam mı? El Primo, eski dost. Kanka bu kadın, ortadaki kadının allığı neden kırmızı? Marina. Katina. Evet. Şimdi şuna alalım. Celine. Celine, Celine, Celine. O, iki tane. İyi almamışsın. Alsaydı kanka gözükmez bizde iki tane. Ve bu uç. Bunu diye sayıyorlar. O uzakçıyım ben, uzakçı. Bak kanka. Buraya kaptım böyle. Hadi onu. Kes lan kesebilirsen. Ya ben de kes. Sen orada sıkıştın. Sen orada sıkıştın. Sen orada sıkıştın. Böyle bir şey yok. El Primo eski. El Primo ben taktım ya kafayı herhalde. Aldım geçtim. Kanka hesaplaşmada saklanacağım. Full. Full. Bir de göstermeyeceğim kendime. Şu önüme. Geçerim.
Ne oldu lan? <laughs> Alanı ölmüş adam. <laughs> Neden? Neden? Yani ne için sıkıntınız var kardeş? Onu görmek istiyorum. Onu görmek istiyorum. Çünkü El Primo, Ski. El Ski. Kanka bak bir de topacı saçına bağlı. Efe. Almina. Almina ölmesin ya. Ölsün ya da. Gebersin. Kesin erkek. Almina'nın ismi erkeklere layık olduğu için kız. Yani işte erkek. Bakın burada. Sırtıma kanka şu köşeye verirsem. Sırtımı bir yere verirsem sıkıntı yok. Ama gene sıkarım yani. Arkamdan. Oo, alayım verecek ona alamazlar. O yüzden edemeyeyim. Kendime azalmadı gördüğünüz üzere. Kanka bu ne? En fazla nerede? Kanka ben yere sıkmıyorum, yukarı sıkıyorum. Ama anam tuzağa düştük, tuzağa. <laughs> Ben ne anlatıyorum ya? Alamam. Arkadaşlar El Primo ile ne kadar güzel oynadığımı göstereceğim. Son elim ama. Nerede? Yok, Poco ile şurada can vereceğim. Öleceğim de kanser veririm. Kimse bana ölmez diyemez. Ben sürekli elleyen öldürürüm. Hasar veririm yani. Tamam bak şimdi bekleyelim. Bekleyelim. Ama böyle olmuyor. Barley çok iyiymiş. Barley çok iyi bir karakter. Pro. Hem pro hem Barley. İyi, atamazsın, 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 atamazsın. Atamaz, atamaz. Çok sinirliyim. Ben de top. Ahmet koşuyor, Ahmet. Ahmet, Ahmet. Sokmuyorum hadi. Benim sokacak. Girmiyor. Yemiyor lan bu top. O zaman adamı verelim. Bu adam hangi adama vereyim? Buna. Tut topu.
Nah vurursun artık. Geri zekalı ya. Vuramazsın diye zaten yaptım. Ay elim çarptı şöyle. Ay elim çarptı ya. <laughs> Ben yaptık zaman. Oğlum ikinizi de öldürürüm lan. Hayır lan. Hayır lan. Hayır. Öldür. Kesinlikle öldürürüm. Zaten her zaman çok iyi oynuyorum. Her zaman da erkeğimdir. Eksi. Eksi. Evet, maç bitti. Victory bu. Victory, victory, victory. Kesinlikle. Zentorno'yu izleyelim sen. Biz bunu boşverelim. Barley ya. Barley oğlum Barley. Bakın arkadaşlar, Barley'i nasıl oynuyorum. Bu son elim dedim. Ama değilmiş. Bu son elim. Tamam. W Kings Dark King. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi topu ellemeyin. Ölüyor. Ölmüyor da azalıyor canları. Şöyle kanka topu elleyelim, şöyle bir Mahmut yapalım mı? Ne dersiniz şunlara? Kanka bir dakika dur ya. Öldü öldü ölmedi. 8 bit kazandı. Arkalıyor Ahmet. Çok güzel anlarım ben de sıkarım ben. Bakın arkadaşlar, maçın bitmesini ben isterim. Yok, top vermiyorum topu hadi. Vermiyorum topu. Ana doğru lan. Adamların da bir tane atması lazım değil mi? Al abi. At bir tane golünü abi at. Hadi. Helal olsun abi senin gibi. Kanka şöyle topu alalım. Kimse almasın topu, ben alayım. Şimdi vermiyorum topu. Alan almayacağız. Lanetçiyim kankam. Top var mı? Gezdiririm topu ama vermem. Ama topu vermem. Topu vermem. <laughs> Vermeyeceğim topu bana ne. Gezdireceğim, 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 gezdireceğim ama vermeyeceğim. Çünkü vermem. Şöyle gidin lan gidin. Aldılar topu. Neyse arkadaşlar, ben şuraya azalttım. <laughs> Full açık olsun istiyorum ben. Elimi, elimi, tamam. Elimi, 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 element, element, element.
Şuraya geçelim. Uzaklaştırdım topu. Bence kesin olmayacak, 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 olmayacak. Berabere, berabere, berabere maç. Maç berabere, maç berabere, maç berabere, maç berabere. Ya. Ya öyle bir dünya, ya öyle bir dünya. Nasıl ya? Ya yeter, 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 yeter. Neyse arkadaşlar, sona erdi maç. Sona erdi maç. Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.